Sosyal medyada Şebnem Tüfekçi isimli genç kız sokakta şort giydiği için kendisine tepki gösteren bir kişinin videosunu paylaştı.
Sana ne? Sana ne? Sensin lan! Düzgün konuş. Sen kimsin? Ara. Kimsin lan? Sana ne benim ne giydiğimden lan?
Adı YA olduğu belirtilen kişinin videoda Tüfekçi'ye ve babasına hakaretler yağdırdığı duyuluyor.
Söyle. Sen bir dakika. Senin kaç yaşındasın? İster şort giyerim. Utanmıyorum. Benim babam karışmıyor. Sana ne lan benim ne giydiğimden? Sana ne? Sana ne?
Sosyal medyada yayılan bu video büyük tepki çekti. Şebnem Tüfekçi, İstanbul Fikirtepe'de sokakta şortla yürüdüğü sırada yanına yaklaşan ve giydiği şorta tepki gösteren bir şahsın kendisine hakaretler yağdırdığı anların görüntülerini paylaştı. Tüfekçi, videodaki şahsa şort giymesinin onu ilgilendirmediğini belirtirken şahıs sen utanmazsın şeklinde karşılık veriyor. Diğer yandan Tüfekçi şort giymesine ailesinin bile karışmadığını, videodaki şahsın hiç karışma hakkı olmadığını dile getiriyor. Bunun üzerine şahıs Tüfekçi ve babasına hakaretler yağdırıyor. Diğer yandan söz konusu video sosyal medyada en çok konuşulanlar arasına girdi. Çok sayıda sosyal medya kullanıcısı videoyu paylaşarak şahsın genç kıza yönelik müdahalesinin ve hakaretlerinin yanlış olduğunu vurguladı. Öte yandan hakaretler ederek genç kıza saldıran YA'nın sosyal medya hesaplarından Rus kadın hesaplarına ilgisi olduğu ortaya çıktı. YA'nın ayrıca kumarhaneden de fotoğraflar paylaştığı görüldü.
Söyle. Sen bir dakika. Senin kaç yaşındasın? İster şort giyerim. Utanmıyorum. Benim babam karışmıyor. Sana ne lan benim ne giydiğimden? Sana ne? Sana ne? Sensin lan! Düzgün konuş. Sen kimsin? Ara. Kimsin lan? Sana ne benim ne giydiğimden lan? Sana ne benim ne giydiğimden? Ahlaksız mı oldum şort giyiyorum diye?
YouTube kanalımızda sizlerle evrenden sanata, insandan tarihe, spordan yaşama kadar çok farklı içeriklerden oluşan videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız farklı içerik ve konulardan oluşan videolarımıza da göz atabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri hayatın ve evrenin içinden bambaşka konu ve içeriklerle karşılamak dileğiyle. Görüşmek üzere.